Evet, bir önceki videomuzda e, düğüm atma tekniğini öğrenmiştik. Bu videomuzda da sıra sonunda nasıl dönüş yapıyoruz ve misinamız bittiğinde neler yapmamız gerekiyor bunu öğreneceğiz. Normal bir çanta yapabilmek için on beş tane şu dörtlülerden olması lazım. Ben burada on dört tane dörtlü yaptım. on beşinciyi de farklı bir şekilde yapıp üst sıraya çıkabilmek için yapacağım. Onu da size gösteriyorum. Elimize üç tane boncuk aldık. Normalde ikisine de tak, takarak geldiğimiz bu sıramızda bir üst sıraya geçebilmek için üç boncuğu da aynı misinaya takıyoruz. Üçüncü boncuğumuzu göndermiyoruz. Tekrar misinayı içinden geçirdik. Diğer misinayı halkamızdan geçirdik ve çektik. Buradaki düğümü de boncuğun içerisine gizleyip çekiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi misinamız boncuğumuzun üzerine çıktı. Yani bir üst sıraya çıkmaya hazır, hazır olmuş oldu. Daha öncesinde normalinde şu boncuktan şöyle gidiyorduk. Şimdi üst tarafa geçtik. Şimdi bir üst sırayı da göstereyim. Elimize üç tane boncuğumuzu aldık. Üçünü de bakın şunu iyi anlayın. Üçünü de şuradaki misinaya takıyoruz. Şuradaki kalıyor. Üçüncüyü de takıyorum. Göndermedim. Aynı misinayı tekrardan yaptım. Oluşan halkadan diğer misinayı geçirdim ve çektim. Buradaki düğümü de boncuğumun arasına aldım ve iki taraftan da sıktım. Bakın bir üst sıraya başlamış olduk. Şimdi şu misinayı ya sıradaki boncuktan geçiriyoruz. Bakın bu misinanın görevi bundan sonra buradaki boncuklardan sadece geçmek olacak. Yani yürüteceğiz. Bu, bunun görevi bu. Bundan sonra buradaki misinaya bütün boncukları buradaki misinaya takıyoruz. Bir tane bir tane daha göstereyim. Üstteki misinaya iki tane boncuğu taktık. Birini göndermedim. Tekrardan içinden geçirdim misinamı. Oluşan halkadan diğer misinayı geçirdim. Ve ikisini de çekiyorum. Tekrar Düğümü de boncuğumuza gizledik ve çektik. Şimdi ne oldu? Bu e, misinam artık kullanılamaz oldu, küçüldü. Bunu nasıl e, içinde yok edeceğim onu gösteriyorum. Misinamı geri dönüş, şu dörtlünün arasında dönüş yapıp düğüm atacağız. Kısa misinayı şöyle bir tane geçirdim. Uzun misinamı iki boncuktan geçiriyorum. Ama sıradaki bakın, sıradaki önemli. Şuradan geçiremezsiniz. Şu tarafa doğru gelemezsiniz. Sırası önemli. Gidiş yönü önemli. Geçirdim. Bakın şuraya doğru geçmiş. Buradan da geçiriyorum. Burada bir düğüm atmam gerekiyor. Düğümü de attım. Alttaki, ortadaki boncuktan tekrar geçirdim misinamı ve o düğümü bu boncukların arasına çektim ve kayboldu. Bakın düğüm hiç belli olmadı. Gerisi yani hiç olmamış gibi düğüm. Yine de sağlam olsun diye. Bakın bu şekilde çok sağlam oldu ama yine de garanti olsun diye tekrardan, yani bu sefer de bu dörtlüden devam edelim. Gidiş yönüne göre uzun misinamı iyice kısalana kadar bu boncukların arasında döndürüyoruz. Yani mantık bu şekilde. Çünkü garanti olması için. Burada da bir düğüm atıyorum. Attım ve yine geliş yönüne doğru bir boncuğumuzun arasına düğümümüzü gizliyoruz. Bundan sonra burayı kesiyoruz. Burada artık bu misinalarımızı kesiyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir belirti yok. Boncukların bağlama, e, misinanın bağlama yerinde kay, e, boncuklara gizledik. Hiçbir çirkin bir görüntü kalmadı. Bu videomuzda bu kadardı. Bir dahaki videomuzda tekrar beraber olmak üzere. Hoşça kalın.